Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den namazın eda ve kazasının vücubu hakkında bölümünü okuyoruz. iki bin üç yüz otuzuncu hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Bir adam Resulullah Aleyhisselam'a Allah kullarına kaç vakit namazı farz kıldı diye sordu. Aleyhisselatü Vesselam Allah kullarına beş vakit namazı farz kıldı diye cevap verdi. Adam tekrar sordu. Bunlardan önce veya sonra başka bir şey var mı? Allah kullarına beş vakit vakti farz kıldı. Bu cevap üzerine adam bunlar üzerine hiçbir ilavede bulunmayacağına, onlardan herhangi bir eksiltme de yapmayacağına dair yemin etti. Resulullah Aleyhisselam bu adam sözünde durursa mutlaka cennete girecektir buyurdu. Bu hadis aslında uzun bir hadis. Ee, gelip bu kişi Allah Aleyhisselam'a İslam'da ne var diye hepsini soruyor. Bu arada sadece namaz bölümünde olduğu için sadece namaz kısmını almış. Allah Aleyhisselam adama bütün farzları sayıyor. Haccı, zekatı, orucu. Adam hepsini yapacağını ama fazla yapmayacağını, eksik yapmayacağını söylüyor. Allah Aleyhisselam da ona bunu cennette müjdeliyor. Biz de burada şunu anlıyoruz. Yani o yeterlilikte birisi ondan fazla bir şey beklenemez. Farzları da yeterli ölçüde tam olarak yapıyor. E bunu yapan teorik olarak cennettedir. Çünkü farzları yapmıştır. Nafile yapmadı diye cennete girmez diyemeyiz kimseye. Ama bu hadise bakarak da sadece namaz olduğunu anlamayalım. Bu bütün farzların olduğu bir hadisten alınmış bir bölüm. Namaz bölümünde olduğumuz için. iki bin üç yüz otuz birinci hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a Miraç'a çıktığı gece elli vakit namaz farz kılındı. Sonra bu azaltılarak beşe indirildi. Sonra da şöyle hitap edildi. Ey Muhammed! Artık nezdimde hüküm kesinleşmiştir. Bu söz değiştirilmez. Bu beş vakit Rabbinin bir lütfu olarak on meslek, on misliyle kabul edilerek senin için elli vakit sayılacaktır. iki bin üç yüz otuz ikinci hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Allah namazı Peygamberimizin diliyle hazerde dört, seferde iki, korku halinde de dört rekat olarak farz kılmıştır. iki bin üç yüz otuz üçüncü hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Allah namazı ilk defa farz ettiği zaman iki rekat olarak farz etmişti. Sonra ona hazer için dörde tamamladı. Yolcu namazı ilk farz edildiği şekilde sabit tutuldu. iki bin üç yüz otuz dördüncü hadis. Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Kurban bayramında kılınan namaz iki rekattır. Fıtır Ramazan bayramında kılınan namaz iki rekattır. Sefer namazı iki rekattır. Cuma namazı da iki rekattır. Bunlar Resulullah Aleyhisselam'ın lisanı üzere tamamdır. Kısaltma yoktur.
iki bin üç yüz otuz beşinci hadis. Abda İbni Fudale babası Fudale'den naklen anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın bana öğrettikleri arasında beş vakit namaza devam edin emri vardı. Ben bu beş vakit benim meşguliyetlerimin bulunduğu anlardır. Bana bunların yerine geçecek cami, kapsamlı bir şey emret. Öyle ki onu yaptım mı benden beş vakit namaz borcum yerine geçsin dedi. Bunun üzerine öyleyse asreynine devam et buyurdu. Bu kelime bizim dilimizde yoktu. Bu sebeple asreyn nedir diye sordum. Güneş doğmadan önceki namazla güneş batmadan önceki namaz buyurdu. iki bin üç yüz otuz altıncı hadis. Sebretül Sebretül Mabed radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki yedi yaşına geldi mi çocuğa namazı emredin. on yaşına geldi mi kılmadığı takdirde dövün. Tirmizi'nin rivayetinde çocuğa namazı yedi yaşında öğretin, kılmadığı takdirde on yaşında dövün şeklindedir. Buradaki dövmek yani biraz çocuğa sert çıkmak. Yoksa öyle ağzını burnunu kır, <laughs> boksör gibi dal demek değil yani. Hafiften böyle bir eline bacağına ufaktan bir belki şöyle yapılabilir gibi yani. Yoksa öyle çocuğa paldır küldür giriş anlamında değil bu yani. Çocuğu korkut. Birazcık ciddileş anlamında. iki bin üç yüz otuz yedinci hadis. Amr İbni As radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki çocuklarınıza onlar yedi yaşındayken namazı emredin. on yaşında olunca namazdaki ihmalleri sebebiyle onları dövün. Yasaklarını da ayırın. Şimdi bakın bu bir tedbirdir. Çünkü niye? Artık ergenliğe yaklaşıyor. Artık hisler başlayacak. Ten tene değebilir. Sıcaklık olabilir. Buna karşı önlem almak zorundayız biz. O yüzden aynı yatakta yatamazlar. Velev ki aynı cinsiyetten olsunlar. iki bin üç yüz otuz sekizinci hadis. Onun bir diğer rivayeti şöyle denir. Resulullah Aleyhisselam'a bundan namazın çocuğa ne zaman emredeceğine sorulmuştu. Çocuk sağını solundan ayırmasını bildi mi ona namazı emredin buyurdu. iki bin üç yüz otuz dokuzuncu hadis okuyoruz. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam beni Uhud Savaşı sırasında teftiş etti. O zaman on dört yaşındaydım. Savaşa katılmama izin vermedi. Hendek Savaşı sırasında da beni gördü. O zaman ben on beş yaşındaydım. Bu sefer bana cihat izni verdi. Nafi der ki ben Ömer İbni Abdülaziz'e uğradım. O zaman halifeydi. Kendisine bu vakayı anlattım. Bana bu on beş yaş çocukla büyüğü ayıran huduttur buyurdu. Valilerine yazarak on beş yaşına basanları mükellef addetmelerini, daha küçükleri aile efradından saymalarını emretti.
iki bin üç yüz kırkıncı hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a buyurdular ki kim bir namaz unutacak olursa hatırlayınca derhal kılsın. Unutulan namazın bundan başka kefareti yoktur. iki bin üç yüz kırk birinci hadis okuyoruz. Buhari ve Müslim'in bir rivayetinde şöyle denmiştir. Sizden biriniz namaz sırasında yatmış, yatmışsa veya namaza karşı gaflet etmiş ve unutmuşsa hatırlar hatırlamaz onu kılsın. Zira Allah Teala Hazretleri şöyle buyurmuştur. Beni anmak için namaz kıl. Namazın farz, e, fa, kazası yok diyenler bu hadisleri ne yapıyorlar? Bunu çok merak ediyorum ya. Bunları görünce ne yapıyorlar yani? Ya uyuyakalırsan namazı kıl diyor. Ki Allah Resulü Aleyhisselam da yaptı bunu. Hep beraber uyuyakaldılar. Bilal radıyallahu anh nöbetçiydi. O da uyudu. Onu uyandırmak için bekliyordu. O da uyudu. Ve kaza namazı kıldılar yani. iki bin üç yüz kırk ikinci hadis. Ebu Katade radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'la beraber bir gece boyu yürüdük. Cemaatten bazıları ey Allah'ın Resulü bize mola verseniz diye talepte bulundular. Efendimiz namaz vaktine uyuyakalmanızdan korkuyorum buyurdu. Bunun üzerine Bilal ben sizi uyandırırım dedi. Böylece Resulullah Aleyhisselam mola verdi ve herkes yattı. Nöbette kalan Bilal de sırtını devesine dayamıştı ki gözleri kapanıverdi. O da uyuyakaldı. Güneşin doğmasıyla Resulullah Aleyhisselam uyandı ve ey Bilal sözün ne oldu diye seslendi. Bilal radıyallahu anh üzerime böylesi bir uyku hiç çökmedi diyerek cevap verdi. Aleyhisselam Allah Teala Hazretleri ruhlarınızı dilediği zaman kabzeder, dilediği zaman geri gönderir. Ey Bilal kalk halka namaz için ezan oku buyurdu. Sonra abdest aldı ve güneş yükselip beyazlaşıncaya kadar kalktı. E, kafileye cemaatle namaz kıldırdı. iki bin üç yüz kırk üçüncü hadis. Ebu Davud'un rivayetinde şöyle gelmiştir. Güneşin harareti onları uyandırıncaya kalktılar. Bir müddet yürüdüler. Sonra tekrar konaklayıp abdest aldılar. Bilal radıyallahu anh ezan okudu. Sabahın iki rekatlık sünnet namazını kıldılar. Sonra da sabah namazını kazaen kıldılar. Namazdan sonra hayvanlara binip yola koyuldular. Giderken birbirlerine namazınızda ihmalkarlık ettik diye yakınırlardı. Resulullah Aleyhisselam uyurken vaki olan namaz kaçması ihmal sayılmaz. İhmal uyanıklıktadır. Sizden biri herhangi bir namazda gaflet düşer, kaçırırsa hatırlayınca hemen onu kılsın. Ertesi sabah namazı da mütat vaktinde kılınır buyurdu. iki bin üç yüz kırk dördüncü hadis. Ebu Davud'un bir rivayetinde şöyle gelmiştir. Namazın kaçmış, kaçmış olmasından korkarak kalktık. Resulullah Aleyhisselam ağır olun, ağır olun, bunda bir taksiriniz yok buyurdu. Güneş yükselince de sizden kim sabahın iki rekat sünnetini mutat olarak kılıyor idiyse yine kılsın dedi. Bu emir üzerine kılan da kılmayan da kalkıp sünneti kıldı. Sonra Resulullah Aleyhisselam namaz için kâmet emretti. Kâmet getirildi. Efendimiz kalktı ve bize namaz kıldırdı. Namaz bitince haberiniz olsun.
Allah'a hamd ediyoruz ki bizi namazımızda dünyevi işlerimizden herhangi biri alıkoymuş değildir. Ancak ruhlarımız Allah Teala'nın kabze-i tasarrufundadır. Dilediği zaman onu salar. Sizden kim sabah namazına sabahleyin mutat vakitte kavuşursa sabah namazıyla birlikte bir mislinde kaza etsin dedi. iki bin üç yüz kırk beşinci hadis. Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai'nin bir rivayetinde şöyle gelmiştir. Şunu bilin ki uykuda ihmal söz konusu değildir. İhmal yani taksir diğer bir namazın vakti girinceye kadar namazını kılmayan için mevzu bahistir. iki bin üç yüz kırk altıncı hadis. Müslim'in Ebu Hureyre'den kaydettiği bir rivayette şöyle gelmiştir. Güneş doğuncaya kadar uyanmadı. Resulullah Aleyhisselam herkes bineğin başından tutsun ve burayı terk etsin. Zira burası bize şeytanın musallat olduğu bir yerdir dedi. Biz de emri yerine getirdik. iki bin üç yüz kırk yedinci hadis. Ebu Davud'un Ebu Hureyre'den kaydettiği bir rivayette şöyle denmiştir. Resulullah Aleyhisselam size gaflet gelen bu yeri değiştirin buyurdu. iki bin üç yüz kırk sekizinci hadis. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam gecenin evvelinde yürüdü. Sonuna doğru uyku molası verdi. Ancak güneş doğuncaya veya bir kısım ufuktan çıkıncaya kadar uyanmadı. Uyanınca namazı hemen kılmadı. Güneş yükselince namazı kıldı. İşte bu orta namazdır. Salat-ı Vusta. iki bin üç yüz kırk dokuzuncu hadis. İmam Malik Zeyd İbni Eslem'den naklen anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdu ki muhakkak ki Allah ruhlarımızı kabzetmektedir. Dilerse onu bize bundan başka bir vakitte iade eder. Resulullah Aleyhisselam böyle söyledikten sonra Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a yönelerek şeytan bu gece namaz kılmaktayken Bilal'e geldi ve onu yatırdı. Uyuması için bir çocuk nasıl sallanarak avutulursa öylece onu da sallayarak uyuttu dedi. Resulullah Aleyhisselam sonra Bilal'i çağırdı. Gelince Bilal Resulullah'a onun Ebu Bekir radıyallahu anh anlattığının tıpkısını haber verdi. Ebu Bekir radıyallahu anh bu işitleri karşısında şahit ederim ki sen Allah Resulüsün demekten kendisini alamadı. Cabir radıyallahu anh iki bin üç yüz ellinci hadis. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Ömer radıyallahu anh Hendek Savaşı sırasında bir keresinde güneş battıktan sonra geldi ve Kureyş kafirine küfretmeye başladı. Bu meyanda ey Allah'ın Resulü dedi. Güneş batmak üzereyken ikindi namazını güç bela kılabildim. Resulullah Aleyhisselam vallahi ikindiyi ben kılamadım dedi. Beraberce kalkıp Butha'ya gittik. Orada Efendimiz abdest aldı. Biz de abdest aldık. Güneş battıktan sonra ikindiyi kıldı. Sonra da akşamı kıldı.
iki bin üç yüz elli birinci hadis. İbn-i Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Müşrikler Hendek günü Resulullah Aleyhisselam'ı fazla meşgul ederek dört vakit namaz kazaya bıraktılar. Geceden Allah'ın dilediği bir müddet geçinceye kadar onları kılamadı. Sonra Bilal radıyallahu anh emretti. O da ezan okudu. Sonra ikamet getirdi. Resulullah Aleyhisselam öğleyi kazayan kıldı. Bilal tekrar ikamet getirdi. Resulullah Aleyhisselam ikindiyi kıldı. Sonra Bilal tekrar ikamet getirdi. Resulullah akşamı kıldı. Sonra Bilal yatsı için ikamet getirdi. Ve Resulullah Aleyhisselam yatsıyı kıldı. iki bin üç yüz elli ikinci hadis. Nafi anlatıyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh baygınlık gelmiş ve aklı gitmişti. Bu esnada kılamadığı namazı kaza etmedi. İmam Malik der ki, doğruyu Allah bilir ya, bana göre bu şundan ileri geldi. Vakit çıkmıştır ama vakit içinde ayrılan o vakitin namazını kılar. iki bin üç yüz elli üçüncü hadis. Nafi anlatıyor. İbn Ömer radıyallahu anh dedi ki, kim bir namazı unutur ve bunu imamın arkasında namaz kılarken hatırlarsa, imam selamı verince unutmuş olduğu namazı hemen kılsın. Sonra da öbür namazı kıldığı yerinden, kıldığını yeniden kılsın. Ebu Hanife, Ahmet ve Malik bu hadiste hükmetmiştir. Sadece Şafi rahimullah imamla kıldığı namazı muteberdir. Hatırladığı zaman kaza eder der. iki bin üç yüz elli dördüncü hadis. Cabir radıyallahu anh'ın anlattığına göre Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle söylediğini işitmiştir. Kişiyle şirk arasında namazın terki vardır. Tirmizi'nin metni şöyledir. Küfür ile iman arasında namazın terki vardır. iki bin üç yüz elli beşinci hadis. Tirmizi ve Ebu Davud'un bir rivayetinde kulla küfür arasında namazın terki vardır. iki bin üç yüz elli altıncı hadis. Burayı da radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, benimle onlar münafıklar arasında ahit antlaşma namazdır. Kim onu terk ederse küfre düşer. iki bin üç yüz elli yedinci hadis. Abdullah İbni Şakik merhum anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın ashabı ameller içerisinde sadece namazın terkinden küfür görürlerdi. iki bin üç yüz elli sekizinci hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, ikindi namazını kaçıran bir insanın uğradığı zarar yönünden durumu, malını ve ehlini kaybeden kimsenin durumu gibidir. iki bin üç yüz elli dokuzuncu hadis. Ebu'l Melik rahimullah anlatıyor. Biz bulutlu bir günde Bureyde radıyallahu anh ile bir gazvede beraberdik. Dedi ki, ikindi namazını erken kılın. Zira Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim ikindi namazını terk ederse ameli boşa gider buyurdu. Velhamdülillah Rabbil Alemin.